Evet anne. Ekmek vereceğim sana. Evet. Evet. Evet aşkım. Evet anneciğim. Mısır. Al. Al anne. Hah, al aşkım. Hı. Evet. Ye. Mamak. Mamak annem mamak. Evet. Mamak. Ha, ye. Ye annem. Tamam, kardeşlerine de vereceğim. Tamam. Tamam, onlara da vereceğim. Tamam, süslüye de vereceğim. Ha, ye annem. Ye. Al süslü. Bak kardeşine de veriyorum anne. Bak kardeşe de veriyorum. Tamam, ona da vereceğim. Benekliye de vereceğim. Tamam, ona da vereceğim. Benekli al oğlum. Hah. Verdim anne. Gördün mü? Bak. Ah, beneklininki de yere düştü. Neyse, yerden yesin. Verdim annem. Evet evet, verdim aşkım. Evet, ye mamakını. Ye annem. Hah, aferin. Hadi afiyet olsun. Süslü. Sen de ye annem. Bak bak, gitti attı.